Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Celaleyn tefsirinden okumalarımıza devam ediyoruz. 43. sayfadayız. Estaizu billah, vezkür, hatırla, yad et. İz o vakit ki kâle demişti kim? İbrahim Aleyhisselam ne demişti? Rabbi erini, ey Allah'ım, Rabbim bana göster. Keyfe tuhyil mevte, ölüleri nasıl diriltiyorsun? Gösterir misin? Yani göster Allah'ım diye dua etmişti. Kâle Teala lehu, Mevla Teala Hazretleri İbrahim Aleyhisselam'a buyurmuştu ki evelem tu'min, inanmıyor musun? Yani bi kudreti alel ihyai, diriltmek üzere olan kudretime inanmıyor musun ey İbrahim? Selehu, Mevla Teala Hazretleri bu soruyu sordu. Neyle beraber? Ma ilmihi, bilmesiyle beraber neyi? Bi imanihi bidalike, buna olan imanını, yani İbrahim Aleyhisselam'ın öldükten sonra dirilmeye olan Mevla Teala Hazretleri'nin kudretine olan inancını şüphesi olmadığını bildiği halde Mevla Teala Hazretleri bu soruyu sordu. Niye? Liyucibehu, İbrahim Aleyhisselam cevap versin diye. Neye? Bimesele, yani Mevla Teala Hazretleri'nin sorduğu soruya cevap versin diye. Ki feya'lemus sami'une, dinleyenler, işitenler de bilsinler neyi? Garazahu, İbrahim Aleyhisselam'ın buradaki maksadını bilsinler diye. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın buradaki sorusunu sormasının sebebi bir şüphe değil. Burada nedir, ne vardır yani İbrahim Aleyhisselam'ın buna itikadı tamdır ama ilmi müşahede yani idrak etmek için soruyor. Kale, İbrahim Aleyhisselam dedi ki bela, bilakis ya Rabbi, amentu, iman ettim, velakin ancak seltüke, sana soruyorum bunu, yani senden istiyorum. Niye? Liyatmeinne, yani yesküne, sükunet bulsun diye kalbim neyle? Bil muayeneti, görmekle, öyle görmek ki el mazmumeti ilel istidlali, yani istidlal kendisine delil getirmeyi barındıran bir görmekle, yani idrakla ben bunu bilmek istiyorum. Kale, Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki fehuz, öyleyse al, erbaaten, dört tane minat tayri, kuş cinsinden dört kuş al kendine. Fessirhünne ileyke, onları kendine çevir. Bir kesri sadi ve dammiye, zammesiyle de gelmiş. Fesurhünne, yani emilhünne ileyke, onları kendine çevir. Fekatta'hünne, onları paramparça et. Katta'hünne de, katta'hünne tef'il babından geldiği zaman teksir, yani çokluk ifade ediyor kıymetliler. Vahtalit, karıştır, lahmehünne, etlerini ve ruuşehünne, ne yap? Etlerini ve tüylerini de o dört farklı neviden olan kuşun birbirlerine karıştır, kar iyicene. Sümme ceal, sonra onları koy ala külli cebelin, her dağın üzerine, min cibali ardike, kendi yurdunun dağlarından, dağların farklı farklı dağların üzerine koy. Minhünne, onlardan cüz'en birer parça. Sümme sonra Ne onları çağır ileyke kendine. Ye'tineke sana gelecekler sa'yen koşarak seriyan hızlı bir şekilde. Ve'alem bil ki ennallah azizun Allahu Teala azizdir. Yani la yu'cizu şey'un. Onu hiçbir şey aciz bırakamaz. Hakimun hikmet sahibidir fi sun'ihi yaptığı şeylerde. Fâhade İbrahim Aleyhisselam aldı tavusen bir tavus kuşu ve nesran akbaba ve guraben karga ve diken bir horoz aldı. Ve faale bihinne o kuşlara yaptı neyi mâ zükire kendisine emrolunanı yaptı. Evet ve emseke elinde tuttu ruusahunne başlarını indehu yanında tuttu. Ve da'ahunne o dağların başına koymuş olduğu kuş parçalarını birbirine karıştırarak onları kendine çağırdı. Fetatayarat el eczâ'u cüzler uçarak geldi. Nereye? İlâ ba'diha bazısına, yani birden onlar öyle hızlı bir şekilde uçarak parçalar birbiriyle birleştiler. Hatta tekamelet vücut olarak tamamlanana kadar sümme akbalet sonra yöneldiler ila ruusiha başlarına yöneldiler. Gelip başlarına ne yaptı? Başlarda birleşti bedenle. Burada Mevla Teala Hazretleri Üzeyir Aleyhisselam ve İbrahim Aleyhisselam'dan öldükten sonra dirilmeyle alakalı bize kıssaları anlatmış oldu. Şimdi infaktan devam ediyoruz. Meselu yani sıfatu nefakati infak edenin vasfı ellezine öyle infak edenler ki yunfikune infak ediyorlar envelhum mallarını fi sebilillah Allah yolunda yani taatihi Allah itaat yolunda mallarını infak edenlerin misali ne gibidir? Kemesele habbetin bir tane gibidir. Embetet bitti yani o taneler ne yaptı? Yeşertti. Ortaya çıkarttı neyi? Seba senabile yedi başağı fi külli sümbiletin her başaktaysa miyetu habbetin 100 tane vardır. Yani Allah'ın itaatini umarak, Allah'ın rızasını Allah'tan sevap umarak yapmış olduğu infaka hiçbir riya veya başka onu etkileyecek bir şey katmaksızın infak edenlerin misali aynı bir ziraat ehlinin bir tarlaya buğday atması gibi. O buğdayı bir tane atıyor tarlaya. O buğday ne yapıyor? 7 başak veriyor. Her bir başakta da 100 tane tane var. Ne yapıyor? 700. Yani Allah yolunda malını infak eden 1 lira infak edene 700 liralık tabiri caizse ne var? Sevap var diyor Mevla Teala Hazretleri. Fekezalike işte özür dilerim. Tamam buradan. Fekezalike aynı şekilde işte böyle nefakatum onların nafakaları tudaafu katlanır. Liseb'a miyete di'fin 700 katına katlanır. Vallahu vallah yudaifu katlar ne eksara min zalike 700'den de fazla katlar kime limen yaşa istediğine. Yani Mevla Teala Hazretleri'nin ecrinin neyi yok kıymetliler? Bir hududu yok. Herkes niyetine göre ne olur? Muamele görür.
Vallahu Allah vasi'un geniştir. Yani fadluhu ihsanı geniş olandır. Alimun bilicidir. Neyi bimen yestahikkul mudaafete kim kat kat verilmeye layıktır. Allah-u Teala Hazretleri bulur. Bunu bilir. Yani malını veren kim Allah yolunda vermiştir, kim riya olsun diye vermiştir. Mevla Teala Hazretleri bunu bilir. Evet, ellezine yine öyle kimseler ki yunfikune envalehum mallarını infak ediyorlar fi sebilillahi Allah yolunda infak ediyorlar. Sümme la yutbi'une sonra onun peşine tabi kılmıyorlar. Sümme la yutbi'une peşine tabi kılmıyorlar. Neyin peşine? Ma enfeku infak ettikleri şeyin peşine tabi kılmıyorlar. Neyi? Mennen bir menni yani başa kalkmayı, kim üzerine başa kalkmayı infaklarını peşine tabi kılmıyorlar? Alel munfika aleyh, munfika aleyh yani kendisine infak edilen kişi üzerine munfaki, özür dilerim fetal okuyalım. Hem ismi mef'ul yapalım. Kendisine infak edilenin ne yapmıyorlar? Başına kalkmıyorlar. Neyle? Bir kavlihim şu sözlerle mesela kad ahsentu ileyhi ona iyilik yaptım ve cebertu halehu onun halini düzelttim gibi sözlerle başa kalkmıyorlar. Daha neyi peşine tabi kılmıyorlar? Ve la eden eziyeti de peşine kılmıyorlar. Lehu o infak etmiş oldukları kişiye. Neyle? Bizikri zalike bunu anlatmakla kime? İlâ men la yuhibbu vukufuhu aleyhi. Vukufuhu yani ihbaruhu. Yani bilinmesini bilmemiş, bilinmesi istenilmeyen bir kimseye de söylemeyle ne yapmıyorlar? Yapmış oldukları infakı bozmuyorlar. Ve nahvu ve bunun gibi misaller yani sevmediği kişiye veya başka birine. Evet yani ne olmuş oldu kıymetler? Öyle bir infak eden bir kimse ki infak ediyor ve infak ettikten sonra kendisine infakta bulunmuş olduğu kişinin başına kalkmıyor. Ben sana şöyle iyilik yaptım, ben sana böyle ettim falan gibi ve gidip başkalarına da anlatmıyor. İşte bu vasıftakiler için lehum onlar için vardır ecruhum ecirleri yani sevabu infakihim infaklarının sevabı vardır. İnde Rabbim Rablerinin katında ve la havfun aleyhim onlara korku yoktur ve lehum yahzenun onlar üzülecek de değillerdir fil ahireti ahirette yani onlar Allah'ın güzel kullarıdır. Kavlun ma'rufun güzel söz yani kelamun hasenun güzel söz. Ve raddun bu radddır, reddir, cevaptır kime? Ale saili isteyene cemilun güzel bir cevap. Yani kavlun ma'rufun onlara güzel söz söylemek. Daha ve mağfiretun onları affetmek lehu onları ne hususunda fi ilhamihi ısrarcılıkları hususunda onları affetmek hayrun daha hayırlıdır neyden? Min sadakatin sadakadan daha hayırlıdır. Öyle sadaka ki yetba'uha o sadakanın peşine geliyor. Ney? Eden bir eziyet neyle? Bilmenni başa kalkmayla daha ve ta'yirin lehu onu ayıplamayla neyden dolayı? Bir suali istediğinden dolayı. Evet kıymetler bakın çok güzel bir ayet-i kerime gerçekten. Yani senin bir kimseye bir ihtiyacını giderip ona bir sadaka vermen, bir yardımda bulunduktan sonra onun başına kalkman, ona eziyet etmen, ona hiçbir şey vermeyip onun ısrarını affedip ona güzel söz söylemen daha hayırlıdır senin için diyor. Evet. Yani mesela dilenciye para veriyor. Ne diyor? İşte senin elin ayağın tutuyor. İstesen çalışırsın. Git çalışsana kardeşim falan gibi böyle söyleyeceğine diyor. Verme, ona güzel söz söyle, sesini çıkarma. Daha iyi diyor Mevla Teala Hazretleri. Vallah vallah ganiyyun, ganidir. An sadakatil ibadi, kulların sadakasından ganidir. Yani ihtiyaçsızdır. Halimun, Mevla Teala Hazretleri halimdir, acıyıcıdır. Neyle? Bi tehiril ukubeti, azabı geciktirmeyle, kimden? Anil manni, başa kakandan, vel mü'zi, eziyet edenden, ukubeti, azabı geciktirmekle de nedir? Mevla Teala Hazretleri halimdir. Evet. Mevla Teala Hazretleri nasıl olduğunu ne yaptı? Söyledi bize ayet-i kerimede sadakanın ne vecihle verilmesi gerektiğini, şimdi ise nasıl verilmemesi gerektiğini söyleyecek Mevla Teala Hazretleri. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tubtilu, boşa çıkarmayın, sadakatikum, sadakalarınızı, yani ucuraha, yani ecrini, sevabını batıl yapmayın, boşa çıkarmayın. Neyle? Bilmenni, başa kalkmayla, vel eze, eziyet etmeyle, yani iptalen, iptal etmeyin. Ne gibi? Kellezi, öyle kimseler gibi ki, yani ke iptalin nefakatillezi, ol bir iptal olan, boşa giden infak gibi ki, yunfiku malehu, malını infak ediyor. Riyaen nasi, insanlara gösteriş olsun diye, muraiyen lehum, onlara gösteriş olsun diye. Ve la yu'minu billahi, ne olduğu halde ve la yu'minu billahi, Allah'a iman etmiyor. Vel yevmil ahire, ahiret gününe, ve vel münafiku, münafıktır o da. Yani münafık gibi olmayın diyor Mevla Teala Hazretleri. Femeselhu, işte şimdi Mevla Teala Hazretleri kıymetliler yukarı ayet-i kerimede bize ne anlatmıştı? Allah yolunda malını infak edeni bir tane eken çiftçiye benzetmişti. O taneden 7 başak çıkıyordu. O başaktansa 7 başaktansa 100 yani tane çıkıyordu. Yani 700 misline katlanıyordu. Şimdi de münafığın infakının neticesini anlatıyor Mevla Teala Hazretleri bize. Meseluhu, o münafıkın infak etmesini misal, yani kemese ne gibidir? Kemeseli safvanin, sert bir kaya gibidir. Yani hacerin emlesin pürüzsüz bir kaya gibidir. Aleyhi, o pürüzsüz kayanın üzerinde vardır. Pürüzsüz taş diyelim ya da turabun, toprak vardır. Fe asabehu, o taşa, o pürüzsüz olan taşa isabet etmiştir. Ne? Vabilun, sağanak yağış. Yani pürüzsüz bir taş düşünün kıymetler, mermer taşı gibi. Onun üzerinde ne var? Toprak var. Evet. O toprak münafığın infak ettiği maldan kazandığını zannettiği sevabı. Evet.
Fesabehu, o toprağa isabet etti, o taşa, vabilun sağanak bir yağış, matarun şedidun şiddetli bir yağmur. Fetarakehu, ve o taşı bıraktı, salden sert, katı bir şekilde bıraktı. Yani sulben katı, emlese pürüzsüz, la şey aleyhi üzerinde hiçbir şey yok. İşte la yakdirune bu şekildedir. Burası istinafi oldu. Yani onlar bir sevap beklerler ama bir bakarlar ki kıymetliler, hiçbir sevap yok. La yakdirune güç yetiremezler yani bulamazlar. İstinafun bu cümle nedir? Başlangıç cümlesidir. İstinafun niçin başlangıç cümlesidir? Li beyani meselil münafiki el munfiki. İnfak eden münafığın misali. Niye infak eden? Riya ennâsi. İnsanlara riya olsun diye infak eden münafığın misalini beyan etmek içindir. Ve cem'u zamiri burada la yaktirune diye cemi gelmesi, şurada kıymetliler, cemi gelmesi neyledir? Bir itibari mana ellezi, ellezi kelimesinin manasına itibarlıdır. Çünkü ellezi her ne kadar lafzına baktığımız zaman da müfret gibi görünse de manası cemidir arkadaşlar. Burada tüm münafıklar kastediliyor. Evet, la yaktirune ne yapamazlar? Bulamazlar, güç yetiremezler. Neye? Ala şeyin, bir şey üzerine ki neyden olan bir şey? Mimme kesebu, yapmış oldukları amellerden hiçbir şey elde edemezler. Yani amilu, yaptıkları amelden. Yani la yecidune lehu, o ameller için bulamazlar. Sevaben, sevap fil ahiret, ahirete hiçbir sevap bulamazlar. Ne gibi? Kema la yucedu, bulunmadığı gibi ale sefvani, o pürüzsüz olan taşın üzerinde şeyun, hiçbir şey, mine turabi, topraktan. Ellezi, öyle taş, öyle toprak ki kâne aleyhi, onun üzerindeydi. Liyezhabir matari lehu, yağmur kendisini götürdüğü için yok şu an. İşte aynı o kaya gibidir. Vallahu Allah la yehdil kavmel kafirin, kafir olan bir topluluğu ne yapmaz? Doğruya iletmez, hidayete iletmez. Evet. Velhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.